Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin anlatımını yapacağım. Boncuklu bir model. Alt kısmının yapılışını, bu kısmın yapılışını bir önceki videomda anlatmıştım. Merak edenler oradan izleyebilir. İzlerken abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben arada üç zürafa bıraktım. İsterseniz e, ne kadar zürafa bıraktığınız zaten şu alttakinin arasının mesafesine bağlı. Siz isterseniz altı geniş yapmışsanız eğer bu arayı iki de bırakabilirsiniz. Fakat geniş bırakırsanız model e, hoş olmaz arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Benim o kadar çok yaptım bu modelden. üç sene önce falan çok aşırı derecede çok fazla hemen hemen her rengini yapmıştım. Sayfamdan bakabilirsiniz. Çok yaptığım için, elin alışkın olduğu için benim için gayet kolayıma geliyor. O yüzden ben e, elim de pratiğim de alıştı. O yüzden ben üç tane bırakıyorum arkadaşlar. Siz de nasıl isterseniz altını geniş yaparsanız burayı da iki tane bırakabilirsiniz. Evet, e, ben üç zürafa bıraktım arkadaşlar. Şöyle bir tane boncuk alayım. Ve yandaki zürafaya batalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yandaki zürafamıza battık. Daha sonra e, bu zürafanın battığımız ilk kısma geliyoruz. Boncuk aldığımız, yani tekrar dönüş yapıyoruz. Ve oraya bir köprücük oluşturacağız arkadaşlar. Sıklaştırmayı unutmuyoruz her seferinde. Evet, köprümüz oluştu bu şekilde. O köprünün içine şunları yapacağız. Yani iki tane küçük pırpır yapacağız. İğnenizin çekiş şekli de çok önemli arkadaşlar. Pardon, çekiş yönü de çok önemli. Yapacağınız modelin e, tersine çekerseniz iğnenizi çekerken bayağı bir zorlanırsınız. Her videomda da dolaşıyor. Sanki dolaşık açmayı seviyormuşum gibi. Evet arkadaşlar, iki tane pırpırımızı yaptık bu şekilde. Ve bunlardan bir tık büyük bir pırpır yine yapacağız.
Evet, bir tık büyük pırpır yaptık bu şekilde ve onun içine batacağız. Bu şekilde. Umarım görünüyordur. Evet, tekrar bir tane boncuk alacağız arkadaşlar. Ve bir önceki yaptığımız e, pırpırın içine batıp onunla birleştiriyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi üç tane boncuk alacağız. Evet, aldık boncuğumuzu. Şimdi arkadaşlar e, şu kısma değil, şu iç kısma batacağız. Şu boşluğa batacağız yani. Boşluğa batıp boncuklarımızı buraya sabitliyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi tekrar aşağı iniyoruz. Sinek kanadımıza bir tane yanına sinek kanadı daha yapacağız. Boş. Bu modeli isteyen e, herkes yapabilir arkadaşlar. Gayet kolay bir model ve gösterişli bir model. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Ben alışmışım yan yan yapmaya. Böyle düz yapmak benim e, tuhafıma gidiyor. Video çekimlerinde de düz yapmak gerekiyor. Daha doğrusu henüz tam da alıştım sayılamaz yani video çekimlerine. O yüzden bir hatam, bir kusurum oluyorsa affedin diyorum. Çünkü gerçekten çok zor. Ne şartlarda çekiyoruz. Yani e, ben kendi adıma söyleyeyim. Çok heyecan yapıyorum. Ne konuşacağımı bilemiyorum. Dilim sürüşüyor.
Evet arkadaşlar, bakın bu şekil oldu. Çok güzel. Bir tane daha yapmak istiyorum yanına. Göstermek adına. Şimdi üç zürafa çekiyoruz tekrar. bir, iki ve üç. üç zürafamızı çektik. Bir boncuğumuzu aldık. Yandaki zürafaya geçtik. Tekrar döndük. Oraya bir köprü yaptık. Ve köprünün içine iki tane küçük pırpır yapıyoruz arkadaşlar. İki küçük pırpırımızı da yaptık. Evet. İki küçük pırpırımızı yaptık. Sonra bu pırpırımızın bir tık büyüğünü yapıyoruz. Tekrar yaptığımızın içine batıyoruz. Ve ipimiz yukarıda kalıyor bu şekilde. İpimiz yukarıda kaldığı için bir adet boncuk alıyoruz, bir tane. Ve yandaki yaptığımız sinek kanadının yüksek yerine, tepesine batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sabitleştiriyoruz. Ve üç tane boncuk yine alıyoruz. Boncuklarım bile heyecandan yerinde duramıyor. Düşü düşü veriyorlar. Evet. dört oldu. Tamam, çok güzel oldu. Tekrar aşağı iniyoruz. Yapamadığınız e, olursa bana e, Instagram'dan yazın arkadaşlar. Her konuda yardımcı olmaya hazırım. Mesajlara biraz e, geç dönebilirim yoğunluğumdan dolayı. Elimden gel- geldiği kadar dönmeye çalışıyorum. Merak ettiğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz Instagram'dan. Orayı da takip almayı unutmayın arkadaşlar. Ee, YouTube kanalımın ismiyle aynı. İpekten İnciler. İpek bu arada benim Reyyan İpek kızımın adı. Ee, kızımın adıyla ilk sayfamı açmıştım. Öylece kaldı. Artık değiştirmek istemiyorum. Benim normalde ismim Çiğdem. İpekten İnciler kanalının sahibiyim.
Evet. Bu sıklaştırmalar çok önemli arkadaşlar. Elimizle üzerine bu şekilde bastırıp sıklaştırırsak herhangi bir sökülme, açılma olmuyor. Bazı müşterilerim soruyor, açılma oluyor mu diye. Kesinlikle on yedi senedir iğne oyası yapıyorum. Ben hiçbir şekilde açıldığını görmedim. Ama şu şekilde değil arkadaşlar. Böyle çekmeyeceğiz. Böyle çekersek yazmaya da zarar verebiliriz. Şöyle yaptığımız işin dibinden tutup elimizi bu şekilde ipimizi uzatıyoruz. Ellerimiz o yüzden ne hale geliyor, ipi ip kesiyor hep. Ama sağlık olsun. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ee, tekrar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Çok güzel modellerle geleceğim inşallah. Allah nasip ederse. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.